Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii ki konu Galatasaray. Galatasaray transfer gündemi, Galatasaray şampiyonluk kutlamaları. Transferlerle hızlıca başlayalım. Ben başlarken siz de videoya like atarsanız, aynı zamanda hype atıp öne de çıkartırsanız çok mutlu olurum. Videoya başlayalım arkadaşlar yavaş yavaş. Galatasaray'da tabii birinci gündem maddesi Victor Osimhen. Onu söyleyelim. Şimdi size bu videoda neyi açıklayacağım? Osimhen giderse Galatasaray'ın alternatifleri. Galatasaray'ın görüştüğü, teklifi yaptığı bir isim var. Net olarak bu teklif Marsilya kulübüne gitti. Elye Wahi için. Elye Wahi'yi kısaca tanıyalım. Onu futbol gurmeleri Montpellier'den hatırlayacaktır. Sonra Lens, sonra Marsilya. Marsilya 20 milyon euro bonservis verdi ona. Garip bir şekilde yarım sezon oynatıp Eintracht Frankfurt'a kiraladı. Yani oyuncu şu an Marsilya'nın oyuncusu. Onu söyleyelim. Galatasaray teklifini Marsilya kulübüne yaptı. 22 yaşındaki Fransız oyuncu için bütün alt yaş kategorilerinde Fransa milli takımında oynadı. Sayısız U19, U21, U23, 50 tane belki maçı var. A milli takımda oynamadı. Elye Wahi'nin Montpellier'de ve Lens'ta golcülüğünden bahsedebiliriz. Orada hakikaten ciddi skor katkıları var. Ama Marsilya'da işler yolunda gitmemiş. Marsilya'dan sonra açıkçası Eintracht Frankfurt'ta hiç yolunda gitmemiş. Bir kere bunu söyleyelim. Okan Buruk hücum bölgesinin her hattında oynayabildiğini düşündüğü bu genç Fransız oyuncuyu çok istiyormuş. Çok atlet bir oyuncu bu arada, onu söyleyelim. Böyle manyak gibi koşuyor falan. Çok deparlı, sürekli böyle top isteyen, hücumda gol arayan. Yani bir Osimhen seviyesi zaten değil. Ama nasıl söyleyeyim size, Barış Alper'in golcüsü gibi düşünün. Boğuşan, sürekli ceza sahasının içinde kavga eden, gelen her topu da işte fizik gücüyle falan yapıştıran böyle değişik özellikle bir santrfor Elye Wahi. Onu söyleyelim size arkadaşlar. Fransız golcü. Şimdi sen Galatasaray ister misin diye bana sorsanız ben istemem. Çünkü ben Icardi'yi görmüşüm, Osimhen'i görmüşüm son yıllarda. Onlardan sonra Elye Wahi'yi istemem. Ama şimdi bak şöyle bir şey var. Galatasaray Osimhen'i alırsa elinde şu an Okan'ın bir bomba var. Bak Osimhen, Icardi, Morata hiçbirini yedek bırakamazsın. Yani böyle bir sıra dışı bir durum var. Icardi'den hiçbir ümidim yok. Yani asla adam olacak bir tip değil o. En az 20 kilo fazlası var. Sezon başına kadar da bu kiloları veremez. Takımda da zaten doğru düzgün çalışamaz. Onu da size söyleyeyim. İddia ediyorum birkaç gün sonra gene Arjantin'e de gider. Yani burada da durup takıma da faydası olmaz. Burada durup kendine de faydası olmaz. Bana göre Icardi 3. forvet olur. Morata, Osimhen, Icardi denkleminde. Ama Osimhen giderse, ki görünen gidiyor. Çünkü kalacağına dair en ufak bir emare yok. Hiçbir şekilde ağzını açıp bir şey demiyor. Muhtemelen sezonun son haftası falan artık teşekkür edip gidecek gibi görünüyor. Victor Osimhen çok ciddi Arabistan'dan teklifler varmış. Özellikle de şimdi ismini hatırlayamadım. Bu sene Suudi Arabistan 1. Ligine çıkan takımlardan birinin kendisine 50 milyon euroya yakın maaş teklif ettiği yazılıyor, çiziliyor.
Böyle garip, sıra dışı, ruh hastası bir durum var Osimhen'le ilgili. Şimdi Osimhen giderse yerine gelecek isim bana göre Elye Wahi değil. Ama şu isim olursa bir nebze mutlu olurum. O isim de kim ben size söyleyeyim. Alexander Sörloth. Sörloth'la ilgili Galatasaray ve Sörloth denkleminde çok fazla yazılıyor, çiziliyor, çok fazla haber var. Bak ben de çok isterim Sörloth'u. Bu mırın kırın edenler var. Bu mırın kırın edenleri Trabzonspor'da attığı 30 golü, Atletico Madrid'de attığı 35 golü hatırlatırım. Öncesinde Villarreal'de miydi? Neredeydi? Gene bir o kadar da orada attı. Yani net olarak gol makinesi. Çatır çutur atıyor abi. Kafayla atıyor, ayakla atıyor, göğüsle atıyor. Güçlü, çok güçlü, hızlı, gücüne rağmen enteresan bir hızı var. Daha birkaç hafta önce işte 4 dakikada 3 tane attı. Dünyanın en hızlı hat-trick'iymiş. Yani böyle değişik, özel bir oyuncu bana göre. Galatasaray'da da büyük fayda sağlar Sörloth. Hatta Sörloth Icardi Morata denkleminde de Sörloth 1, Morata 2, Icardi 3 olur. Söyleyeyim. Bana göre artık Icardi'den herkes ümidini kessin. Bunu da söyleyelim. Çünkü son derece disiplinsiz, son derece ağır bir sakatlık yaşadı. Sakatlığında da iyi çalışmadığı, hatta hiç çalışmadığı son derece ortada. Çünkü böyle olsa 20 kilo fazlayla gelmez herhalde. İşte vaziyetini görüyorsunuz. Futbolcudan çok güreşçiye benziyor. Son geldiği görüntüsü. Yazık. 10 milyon euro maaş veriyoruz. İşte vaziyet ortada. Allah korusun sonumuz Beşiktaş gibi olmaz inşallah. Forvet'le ilgili arkadaşlar şimdilik durum bu. Çok öne çıkan isimler forvet hattında Galatasaray'ın alternatifleri tartışmasız birinci uğraşılan isim Victor Osimhen. Osimhen olmazsa işte diğer isimlere yönelilecek. Kulüp diğer isimlere yönelecek. Ama şunu tekrar tekrar söyleyeyim. Osimhen'in olup olmaması yani bir de artık Galatasaray'ın da çok elinde hani nasıl diyeyim, hani Galatasaray isterse değil, adam istemiyor yani. İkna edemiyorsun. Belli ki burada böyle bir ikna sürecinde böyle negatif bir durum söz konusu. Yani onu ikna edemediğimiz sürece de iş çok zor olur Victor Osimhen konusunda. Orta saha transferlerine geçelim. Daha doğrusu transfer haberlerine geçelim. Bugün Foot Mercato'da, Marca'da bir haber çıktı. Galatasaray'ın Bernardo Silva'yı istediğini, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in menajer Gardi'yi bu transferle ilgili sınırsız bir şekilde eline bütün gücü verdiğini, büyük bir eline nasıl söyleyeyim size, yani birinci Galatasaray transfer sorumlusuymuş gibi yetki verdiğini yazıyordu. Gardi'nin Bernardo Silva'yı ikna etmeye çalıştığı 30 yaşındaki oyuncuyu, fakat işte kulüp Manchester City'nin de oyuncuyu artık bırakmak istediğini yazıyor ama bırakmak istediği haliyle bile yaklaşık 30 milyon euro gibi bir bonservis Bedeli var yani Bernardo Silva'nın. Tabi Galatasaray yani Osimhen olursa bir başka oyuncuya bu denli bonservis verebileceğini ben sanmıyorum. Ama olmazsa Bernardo Silva neden olmasın? Bana sorarsanız Leroy Sané mi Bernardo Silva mı, hangisini istersin diye. Çünkü Galatasaray'da adı çok anılan, çok yazılan, çizilen isimler bunlar. Ben Bernardo Silva'yı isterim. Daha takım oyuncusu. Bir kere bu net. Daha komple, daha her şeyden daha fazla var onda. Daha geriye yardımcı oluyor, daha iyi top dağıtıyor, daha takım oyununun bir parçası. Leroy Sané daha önceki videolarda da söylediğim gibi çok bireysel. Mükemmel bir pastanın üstünde harika bir çilek Leroy Sané, ama kötü bir pastada o pastayı daha da kötü bir hale getirebilir. Dediğim gibi müthiş bir Bayern Münih'in müthiş bir kozuydu. Ama daha alt bir takımda, daha alt bir kadroda Leroy Sané bu kadar defansa yardım etmeden, bu kadar takım oyununun dışında kalarak çok da yorabilir takımı. Bunu belirtmek lazım Leroy Sané ile ilgili. Yani Bernardo Silva haberlerinin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Ve Galatasaray'da da müthiş de iş yapar, müthiş de faydalı olur. Onu da söyleyeyim size. Hani 30 yaşında bilmem ne falan gibi böyle konuşuluyor ama şunu belirteyim. Yani Galatasaray Icardi'nin kaç yaşında geldiğine bakın. Mertens'in kaç yaşında geldiğine bakın. Daha önce Bafetimbi Gomis'in kaç yaşındayken geldiğine bakın. Yani yaş bazen rakam arkadaşlar. İyi çalışırsanız, gücünüzü korursanız, fiziksel olarak kendinizi korursanız, iyi yaşarsanız, sporcu disipliniyle yaşarsanız yaş bir rakam olarak kalıyor ve siz her şekilde mücadelenizi sürdürebiliyorsunuz. Mesela kendisine müthiş şekilde bakan bir sporcu, ben size söyleyeyim. İki kez ayağı kırılmasına rağmen kalesine aslan gibi dönen Fernando Muslera. 29'unda da basın toplantısı yapacak. Yani yarın ve veda edecek Fernando Muslera. Muhtemelen çok duygusal bir basın toplantısı olacaktır Muslera'nın vedası. Ben ki düşünüyorum, Muslera Galatasaray'a geldiğinde ben 29 yaşındaymışım. Bugün 43 yaşındayım. Bu aralıkta da herhalde bir kaç 8 mi 9 şampiyonluk gördük. Bir sürü Türkiye Kupası, bir sürü Süper Kupa. Gerçekten kupaların baş aktörü oldu. Yani tartışmasız olarak bütün şampiyonluklarında, hem kupa şampiyonluklarında hem lig şampiyonluklarında Fernando Muslera Galatasaray'ın başrolündeydi. İnanılmaz etkiliydi. Galatasaray'ın mükemmel kaleci geleneğinin en son halkası ve en güçlü halkası oldu. Kabul edelim Fernando Muslera. Eskilere gidecek olursak Zoran Simovic olağanüstü bir kaleciydi. Galatasaray onu Yugoslavya milli takımının kalecisiyken transfer etmiş. O dönemin Yugoslavya milli takımı, düşünün ki bugün bütün o Balkan coğrafyası tek bir ülke ve işte bütün o ülkelerin kalecisi bir tane Simovic'ti. Galatasaray onu transfer etmiş. Sonra Daha da üstüne çıkmış. Brezilya milli takımı dünya şampiyonu oluyor. Galatasaray dünya şampiyonu kaleci Taffarel'i Türkiye'ye getiriyor. Kalecisi yapıyor. Sonra çok sürpriz bir isim, kimsenin pek tanımadığı bir isim Fransa'dan alıp getiriyor. Mondragon. 7 sene Mondragon kalede çok başarılı bir performans gösteriyor. Ve en sonunda da Fernando Muslera 14 sene inanılmaz bir 13 sene 14 sene yaklaşık inanılmaz bir performansla gurur dolu bir tablo, müthiş şampiyonluklar, kupalarla Galatasaray'a büyük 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 katkı veriyor. Yine söylüyorum, Fatih Terim'den sonra Galatasaray tarihinin en büyük markasıdır. Galatasaray tarihinin en büyük efsanesidir Fernando Muslera. Maalesef bizde ahde vefa duygusu o yok. Böyle bir duygumuz yok. Bu oyuncuları onurlandırmak lazım. Yaşıyorken onurlandırmak lazım. O tesisin adının Fatih Terim tesisi olması lazım. İçinde de Fernando Muslera'nın heykelinin olması lazım. Ama tabii bu kapasite, bu naif düşünce, bu nezaket maalesef işte dediğim gibi bizim toplum olarak duygularımızda yok, düşüncelerimizde yok ve gelişmiyor maalesef. Gelişmiyor olması da daha büyük bir sorun. Dediğim gibi mesela bakın uluslararası camialara sadece iki şampiyonluğu olan Arsene Wenger'in Arsenal'in stadının önünde heykeli var. Alex Ferguson'ın Old Trafford'da bir tribüne ismi verildi. Ya bunlar niye yapılıyor? Hem bu naif düşüncenin gereği olarak hem de kendinden sonra gelen nesle de diyorsun ki bak sen de başarılı ol, sana da bunu yapalım. Ama bizde hiçbir şekilde böyle bir şey yok. İşte ölünce Fatih Terim sezonu falan yalandan Türkiye Futbol Federasyonu bir şey yapar. Bizdeki maalesef seviye bu işte bu sınırlı zeka ile gelişen hareketler. Yani o yüzden üzülüyorum. Fernando Muslera'nın gitmeden, şu an gitmeden buradayken heykelinin orada yeni tesislerde Kemerburgaz'da mevcut olması gerekiyordu. Ama işte gelin görün ki söz konusu bile olacağını sanmıyorum. Ulan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Orada bir odaya Fernando Muslera diye o ismini verin. Ama onun bile olacağını sanmıyorum. Maalesef bizde bu görgü, bu naif düşünce, bu klas yok ve gelişmiyor. O dediğim gibi olmaması neyse de hiçbir şekilde buna dair bir işaret olmaması daha acı. Onu belirteyim. Videodan arkadaşlar bu kadar. Galatasaray ile ilgili çok fazla isim yazılıyor, çiziliyor. Bundan sonra da yazılacak, çizilecektir. Birçoğu yalan. Mesela Moise Kean haberi, Juventus'lu oyuncu forvet attığı için çok <laughs> yani olacak bir transfer değil açıkçası. De olacak bir transfer hamlesi değil. Bakalım göreceğiz. Kaleci adayımız tabii çok fazla yazılıyor, çiziliyor ama ilk günden söylemiştim. Bak bu sezonun başından beri söylüyorum. Galatasaray'ın kalecisi ya Real Madrid'den ya Barcelona'dan ya City'den ya Liverpool'dan ya Paris Saint-Germain'den ya Milan'dan gelecek. Onun dışında bir seviyeden Galatasaray'ın kaleci alacağını, onun dışında bir seviyeden riske gireceğini sanmıyorum. Bu çok büyük bir kumar olur Galatasaray için. Nice'in Polonyalı kalecisi Bulka mıydı neydi? Yani ihtimal bile vermiyorum. Olmaz böyle bir şey. Brezilya'dan bilmem kim bir kaleci, Santos'un kalecisi falan. Bu risklere Galatasaray girmez. Tarihinde girmedi. 2-3 kere orada boşluğa düştük. İşte o boşluğa düştüğümüz sezonları da kaçıncı bitirdiğimizi şu anki yöneticilerimiz inşallah dikkate alıyordur. Yoksa aynısı oluruz. Onu söyleyeyim. Beşiktaş'ın durumuna düşmemiz 2 seneye alır. 2 sene sonra aynı duruma düşersin. Parayı harca harca başarısızlık, harca harca başarısızlık, aynısı olursun. O yüzden sürekli şampiyonluk, sürekli Şampiyonlar Ligi seni bir seviyede tutar. Onun dışında boşluğa düşeriz. Çok çok geri gideriz. O yüzden Galatasaray'ın Türkiye Ligi'ni araç, Şampiyonlar Ligi'nde amaç olarak kullanması, düşünmesi lazım. Bunun dışında da hiçbir şekilde hareket etmemesi lazım arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Videodan bu kadar. Lütfen video izleyen arkadaşlar videoya like atmayı unutmasın. Hype atarak da bana destek olursanız sevinirim. Videoyu öne çıkartmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.